Evet, Orta Doğu ve Balkanların en iyi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Akif, namı değer, Mali'nin tabiriyle Sikif. Kanalın adından anlayacağınız üzere evet, kanalın adını taşıyorum. Bugün büyük bir sorun tespit ettim. O da kanaldaki kalite problemi. Kalite standartlarının aşağıda kaldığı, muasır medeniyet seviyesinin altında olduğu bir kanaatine vardım. O yüzden duruma el koydum artık. Bir videoda biz çekelim dedik. Hem de böyle yetenek gerektiren bir prens destesiyle. Normalde böyle bir prens destesi yok. Yani bir metadaki desteler falan hiç alakası yok. Bunu tamamen kendi paramın yettiğince, yani paramın yettiğim 0 TL ile emek hesabı, emek vererek geliştirdiğim böyle bir destem var benim. Benim de main destem bu şekilde. Onun dışında 3 tane deste göstereceğim bugün size. Bu 3 desteği göstereceğim. Destede fark ettiğiniz üzere çok fazla ortak kartlar var. Bunun sebebi tabii ki de oyuna para yatırmadığımız için seviyeleri düşük oluyor. Öbür kartların seviyeleri çok düşük. O yüzden biz de çok sınırlı kartlar kullanabiliyoruz. Onlardan da maksimum bu desteler çıkıyor. Şu an bu destelerin hatta çoğu metada bile hiçbir yerde yeri yok. Ama mecburen artık kullanmak zorundayız. Onun dışında güzel Pass ödüllerimiz var. Videonun sonunda da bunları açacağız. Güzel ödüllerimiz var. İki tane sandığımız var. Ben maçtan önce bir iki tane bu videodan önce bir iki tane maç attım elimi ısıtmak için. Bu eşleşmelerimiz çok kötü. Bu desteği tavsiye etmiyorum. Diyelim ve kalitemizi yükseltmeye başlayalım. Onun dışında arkadaşlar, yani bu Mali'nin boş yapmaları, bu Mali'nin boş oynanışları gerçekten bu kanalın kalitesinin çok altında. Bu kanalın belli bir ismi var. Bir ismi var ve bu ismin hakkını verebilmemiz gerekiyor. O yüzden arkadan buzluğa attım ben de. Evet, bu oynamayacak gibi duruyor. O yüzden çarpma attım yine, lanet olsun, oynayası tuttu. Neyse bakalım, bu buna zıplasın. Geriden bir prens atalım. Bakalım arkasına ne atacak. Tabii bir şey atmayacaktı. Muhtemelen destemi tartmak için oynuyordur. Yıldırım at hay anasını. Prens ölmezsen bir sıkıntı yok. Güzel. Sağlı sollu bir saldırı yapacağız. Bu deste böyle oynuyor arkadaşlar. Sağlı sollu oynamak zorundayız. Öbür dışında bir şey yapamayız. Bu arada bu neyi bekledi lan? Kasırgayı beklemiş. Daha çok hasar yiyeceksin atacına. Hani bayağı yiyeceksin ki sağlı da çok güzel hasar verdik. Bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Adamla da Yankee'ymiş. Yan kesiciler gibi. <clears throat> İyi oyunu diyor. Allah Allah. İyi oyunu. Yok lan, daha bir şey yok ya. Daha dur. Daha gazabımı göstermedim sana. Bir tane atak yaptım sadece. Allah Allah. Daha dur. <laughs> İşte arkadaşlar yetenek destesiyle adamın elini kolunu böyle alıyoruz. Bu arada hani iyi oyundu pezevenk? Niye şu an oynuyorsun? Yani neyse. Bir bildiği vardır herhalde. Buradan prens bırakalım. İnşallah cellat buna vururken kuleye de vurmaz. Abicim bu ne bu, sen her şeye böyle yıldırım mı sıçacaksın yani? Yine aynı hata yapacağım. Yine aynı sorun olacak. Yok, tutamıyorsun. <laughs> İskelet ordun yoktur inşallah. Varsa da çarpmam döndü zaten. Bu arada sola veda et. Yani solu muhtemelen alamamışım. Olsun. Çarpma atsaydım alıyor muydum bilmiyorum ama.
Olsun bakalım. Adam bu arada çok kötü oynuyor. Hani videoya yakışmayacak bir kötülük. Tamam ben zaten iyi oynuyorum. <laughs> Ondan yana şüphen yok ama. Onun dışında arkadaşlar şaka bir yana. Biraz kendimden bahsedeyim. Akif benim ismim. Mali ile aynı bölümü, fakülteyi okuyoruz. <clears throat> Bu kadar. <laughs> Başka bilmeniz gereken çok da bir şey yok. Saldın mı sen kardeşim benim? Ya aferin. Gazabıma dayanamadın demek ki. Vah zavallı. Neyse bakalım. Bu maçı hızlıca bitirelim. Burayı ben kesiyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adam gazabımıza dayanamadı. Yine de ikinci desteğe geçiyorum. Maçın sonunda bu desteğiyle bir kere daha maçı atacağım. Bunun eşleşmelerini falan ya da nasıl oynandığını görün diye. Hemen ikinci desteğimize geçelim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Maçı diye bir eleman geldi. Bakalım, bol şans diyelim. Güzel bir maç olsun. Tamamdır. Bu arada evet. Hoş olmadı. Soldan mini pekka atacağım. O devi çok desteklemesin. Ne atacak bakayım o da. Goblin kafesi attı. Yani çok şu an sıkıntılı durumdayız. Şuradan boss haydut ve Tesla ile bir savunma yapacağım. İnşallah arkasından bir şey atmam. Önce Tesla mı atayım, sonra boss haydut atarız. Şuraya atalım. Boss haydut atalım bir de. Ulan keşke biraz bekleseydim. Sağa git lan. Allah'ına kurban lan boss haydut. Sen nesin be? Da onu kesersin sen kanka. Sana güveniyoruz sen. Çok güzel. Boss haydut da güzel bir atak yapacak. İyi bir savunma yaptık. Bunu bakalım ne atacak. Mini pekka attı. Hemen geriye çekip şöyle vurma ama. Sen şuna vur. Tamam, çok iyi. Biraz savunduk onu. Da oğlum onu da kesti neredeyse. Neyse bakalım. Bir Valkür attı. Geri artık çekmeyeceğim, yeter. Buradan bir şey yapamayız belli yani. <coughs> Onun dışında arkadaşlar bakalım inşallah kanalı biraz daha iyi bir seviye getirir Male. Gerçekten buna ihtiyacı var. Sizin de like yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Bu gerizekalı bunun arkasını savunacağı için bunu ok atayım ben en iyisi. O yüzden çok fazla şey yapmayalım. Şimdi mini Tesla'mızı çevirdim. O yüzden Tesla atacağım. Herhalde keseriz diye düşünüyorum. Bakalım. Yani keseriz, sıkıntı olmaz derken artık sıkıntı olacak. Bu da bir iskelet atalım. Vurmasın. Çok güzel bir tercih oldu. O ikisini de güzelce ekarte ettik. Buna bir şey atamam arkadaşlar. Mini pekkası var. Bir sürü kart var. O yüzden buna bir şey atılmaz. Ben soldan artık şöyle bir sürpriz boss side saldırısı yapamam. Yok tamam. Sağdan şunu ikisini alacak şekilde yapalım. Tamamdır. Buz büyücüsü eskiden çok çöp bir kart arkadaşlar. Şu an gerçekten inanılmaz bir kart ya. Bu arada bu mini pekka atacaktır. Onun yerine bunu attı. Her türlü tutuyor zaten. Denedik bir şeyler ama olmadı. Çekil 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 çekil. Çok iyi çok iyi. O ikisini ama alamayacak diye tahmin ediyorum. Denedik. Bir şeyler denedik. Buna da çarpma atacağız mecburen. Gelsin iyice, çarpmamızı attık. Vurma. Aman. Tamam. Bu arada durumumuz çok kötü. Gerçekten hiçbir şey yapamıyoruz. Ya cellat sanki bu destede biraz elimizi kolumuzu bağladı ama bu eşleşmede elimizi kolumuzu bağladı. Bence sıkıntı olmaz. Buna ok atacağım arkadaşlar. Buna çok sinir olurum. Bunu o yüzden hep ok atacağım.
Buna gördüğüm an o oku atacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evrim şeyimizi attık. Bu alev topu atmaya hazırım. Bu arada 2 oldu, alev topu fırsatı veriyoruz. Ya gerçekten fark etmedim yani. 2'dir bunu fark etmiyorum. Dikkat edeceğiz artık. Tamamdır. Bu vurmasın değil mi yani inşallah. Çok şükür. Buradan bir Valkür atacağız. Bir de şöyle bir boss haydut atacağız. Çünkü buraya bir kart atmaya hazırlanıyordur. Atmadı. Vallahi adam da temiz oynuyor yani. Ne yalan söyleyeyim. Tamamdır. <clears throat> O da şimdi şey atacak. Ok inşallah kötü atmamışımdır oku. Çok güzel. Cellat temizli orayı. Abi hiç istediğim gibi olmadı ya. Adam feci savundu. Neyse. Bir daha alev top fırsatı vermeyeceğim. Şöyle biraz daha şu taraftan atacağım. Neydi bu işte kartın adı? Anladınız siz. Şuradan bir iskelet şey yapalım. Valkür atalım biz de. Modum düştü ya vallahi ne bileyim. Adam sağlam oynuyor, o yüzden modum düştü. Alev top fırsatı vermeyeceğim. Buradan atacağım. İnşallah geliyorsundur. Tamam, çok iyi. Şuradan da bir mini... Resmen saklandı herif ya. Boss haydut'ta kötü attık. Bir adım geriden atmamız gerekiyordu. Hemen şöyle hatamızı telafi edelim. Tamamdır. Abi mini Pekka'yı da çok kötü kullandık. Gerçekten kötü oynadık burayı. Burayı gerçekten çok kötü oynadık. Feci de hasar yedik. O da eline ne bulduysa attı maşallah. Sen Valkür öl, ben de bunlarla etrafını çevreleyeyim. <clears throat> Maçı acilen çevirmemiz <laughs> lazım. Acilen. Ya işte seviye sıkıntımız var arkadaşlar. Adam bir atı veriyor. Şu iki gerizekalıya atı veriyor. Biz de hiçbir şey yapamıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada mini Pekka kesinlikle Allah kahretsin. <laughs> Ona da atmaz dedim yani. Ne bileyim arkadaşlar. Ona da atmaz dedim. Ya öl sen öl. Konuşma öl. Tamam öl. Hadi. Hadi. O da yine vurmayacak. Vallahi sıkıntıdayız. Feci oynuyor yani. Feci de oynamıyor aslında da. Biraz antim diyeceğim de. Savunmasını geçemiyorum. Tamam şöyle bir evrim Tesla atalım. Bu da birazdan şey atacaktır. Ona fişekçi atacaktır. O yüzden iskelet tahmini yaptım ama çok bir işe yaramıyor. Abicim sen her bok atacak mısın bu alev topunu? Tamam kötü attı alev topunu. O yüzden tersten bir şu işte kartı atayım. Mini Pekka atacaktır. O yüzden hemen hızlıca geri çekeceğim. Çok iyi oldu bu arada. Şimdi mini Pekka atacaktır. Mini Pekka'sına iskeletler atmaya çalıştım ama hiçbir işe yaramadı. Ne yaparsam yapayım hiçbir şey yapamıyorum. Bu arada ikinci boss haydut'u çevirdim. Güzel oldu. Niye buradan attım? Belki buradan bir kart atar diye. Ulan Valkür ne hızlı kestiniz be. Yürüyün lan. Tamamdır. Ulan ne çevirdik be. O maç çevirirsek efsane maç olacak gerçekten. Helal lan boss. Vur lan boss haydut. Ulan ne oynadık be. <laughs> Son anda gerçekten çok güzel oynadık. İyi oyundu diyelim. Benim de modum düşmüştü. Gerçekten modum yerine geldi. Güzel oldu. İkinci maçımızı tamamladık güzelce. Şimdi hemen üçüncü maçımıza geçelim. Şu ödülümüzü açalım. Üçüncü maçımıza geçelim. Gerçekten modum yerine geldi. Ne yalan söyleyeyim. Boss Haydut'un adamın da hatası var tabii ama çok çaresiz kalmıştım. Yani hiçbir şey yapamıyordum. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Bu desteğe hiç güvenmiyorum. Hiç hiç güvenmiyorum. Yani Tower Ruler isimli yani kasaba kural koyucu, kasaba valisi isimli eleman bile bizi yenebilir. En nefret ettiğim kart geldi. Yeni bir trend var bu arada arkadaşlar. Prenses salıp ya nasıl tek atamıyorsun ya? Ciddi misin?
Neyse, Prenses Sıçma isimli yeni bir meta var arkadaşlar. Bu arada şuna yemin ediyorum ki tahmin ettim. Bir iskelet bekliyordum ama fark etmez, öfke geldi. Çok önemli değil. Bu arada bunu elektro atacağım. Bu gerizekalı vurur çünkü ben de o potansiyeli gördüm. Atmaz olaydım. Atmaz olaydım. Buna da şunu atmaz olaydım. Gerçekten fazlasıyla verdiğimiz hasarı geri alacağız. Fazlasıyla almadık ama bir tık aldık. Bu arada daha fazla hasar verdik. Aslında kule seviyelerimizi görüyorsunuz her zamanki gibi. Buna koruma atacağım sadece. Prens seviyesi de fazla iyi değilmiş. O yüzden hoşuma gitti. Buna sadece korumayla tutacağız. Okey. İnşallah çarpma, goblin laneti bir şeyin yoktur. Hiçbir sıkıntı yok. Baskıya devam edelim. Bir domuz şu işte biniciye atacağım. Bu da ne atacak bilmiyorum. Bir de yarasa mı atacağım? İyi, aynen öyle. Bu sefer yok, tahmin etmedim. Yarasayı bekledim. Ne yalan söyleyeyim. Tamamdır. Şimdi Kara Prens atacaktır. İkisini de bir Valkyrie'yle tutarız diye düşünüyorum. Gerek kalmadı. Direkt bir Valkyrie'yle burayı tutalım. Fena başlamadık. Ya bu desteğe dediğim gibi çok güvenmiyorum çünkü koç binicim 14 seviye. Bir 15-16 olsa da gerçekten bu desteğe de güvenirdim. Bak Valkyrie'ye bak. Kendi kulemizin orada kesiyor bizi. Buna ok atacağım çünkü Goblin 14 seviyede, onu çarpmayla bile alabiliyoruz derken bu desteğe çarpma yok ki, Allah kahretsin. <laughs> Neyse, unuttuk unuttuk, olur öyle. Şöyle yapacağız, bir de şöyle yapacağız. Tamam. O hızlanıp vuracak gibi duruyor. Vallahi vurmadı, fena olmadı. Tamamdır. İyi, en azından 3 gol yiyoruz ama 4 golle atıyoruz. İyi tarafından bakın. Yarası tahmini yapsam mıydım? İyi ki yapmadım. Vallahi iyi ki yapmadım. Bu arada bu deste gerçekten prensi çok arıyor, ne yalan söyleyeyim. Bu deste prensi arıyor. Hem şu saldırı hem savunma amacıyla şöyle bir şey yaptım. Öldü kanka. Bizim eleman gerçekten varamadan öldü yani. Hiç hoş olmadı bu durum. Neyse bakalım. Bu gelsin, buna bir koruma atayım. Prenses hiç beklemiyordum ya. Hiç hiç beklemiyordum prenses. Aa, iyi oldu, ben korumaya vuracak sanıyordum. Vurmadı, güzel oldu. Buna da bir şey atmayacağım. <clears throat> Aynen, çok baksana öldüremiyor hayvan ya. Gerçekten pay to win olmuş bu oyun ya. Buna sadece bir elektro atacağım. Buna da bir koç binicisi atacağım. Tamamdır. Vay anasını ya. <laughs> Neyse ok attım. 17 seviye mi? Oha, öyle mi oluyordu? Neyse bakalım. Abi ucucun öndeyiz. Bu üstünlüğümüzü korumamız lazım. Ya bu deste dediğim hiç beğenmiyorum ya. Hiç hiç benlik bir deste değil. Şuraya bir koşmadan Valkyrie atalım bu arada, güzel yetiştirdik son anda. Bir öfke atmak zorundayım ki abi şey yetişmiyor ya. Allah'ın cezası kart yetişmiyor. Sen ölmedin mi? Rezil bir maç. Rezil bir kayıp. Gerçekten çok kötü bir şekilde kaybettik. Koç binicisi atacağım ama o da onu atacak. Zaten ölüyor yani. Yapacak bir şey yok. Bir şunu deneyeyim. Vur lan. Vallahi al bir tane daha vur. Aslanım benim be. Koruma yetiş. Koruma yetişmedi ama sıkıntı yok. Tam maçı salmıştım. Olsun yine de gücümüzü gösterdik. Belki buradan bir şey yapamadık ama gücümüzü gösterdik arkadaşlar. Kendi kalemize rövaşata atardık ama en azından gücümüzü gösterdik yani, öyle diyeyim size.
Bu arada bunlar çok hasar verecek. O yüzden mecburen şu gerizekalı atacağım da kart sıçmayı bırakacak inşallah arkadaşlar. Sen hızlanarak vurma. Durumumuz çok kötü. <laughs> Durum gerçekten çok kötü. Sen hızlanarak vur. Ardından ben koç binicisi atacağım. Başka da aklıma bir şey gelmiyor. Abi sıçmaz mısın kart? Rica ediyorum. Rica etsem kart sıçma. 17 seviye Goblin ki 3'te açıyoruz. Durumumuz hiç iyi değil. Sağdan sürpriz bir saldırı yapmamız lazım. Beklenmedik türden olması lazım. Şuradan Valkür attık. Güzel, sola bayağı iksir harcadı. Şöyle gitmemiz lazım. Ne var ne yok atmamız lazım. Son şansımız. Gerçekten son şansımız. Öfke attım artık. Hadi yürüyün. Yürüyün. Güzel. Şöyle bir Tesla attım. Yapacak bir şey yok. Abi hiç hasar vuramadık ya. İnanılmaz ya. Hiç hasar vuramadık. Adam da sıçıyor vere yani. Ki direkt kuleye odaklandı. O da hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. 3 taç yedik. <laughs> Ya dedim ki zaten bu desteğe çok güvenmiyordum. Artık tutmaya çalışmayacağım. Hani buradan zaten belli kaybettik. Kalp atıyor bize. Biz de kalp atalım. O da farkında yani. Çok da iyi oynamadık ama kötü de oynamadık. Bu deste zaten çok da iyi bir deste değildi. O zaman main destemize son maçımıza girelim ve videomuzu burada kapatalım. Son anda da bir sandıklarımızı açalım. Öyle kapatalım, olur mu? Evet. Günün çerezi Japon bir oyuncu geldi. Çinli mi Japon bilmiyorum. Çok önemli de değiller. Müthiş bir kartopu kullanımı yaptı orada. Evrimliymiş bu arada kartopu. Köstebek oyunu olabilir. Valkür attık. Devam ediyoruz. Oy oy. Onun dışında inşallah oynanışımı beğenirsiniz. Ya çok dediğim gibi çok müthiş iyi bir oynanış yok. Bu arada cellat da attı. Sanki kasırgası da olabilir. O yüzden köstebek ihtimali bende kuvvetlendi. Buz ruhu niye attım bilmiyorum. Kraliyet... Hiç anlamadım bu ne oynuyor ya. Allah kahretsin. <laughs> Refleksif olarak bir koruma attım. Neyse. Çarpma attım. Allah kahretmesin. Bu arada dediğim hiçbir şey de tutmadı. O da hoş değildi gerçekten. Ama koruması cidden neyse işte gelen o koşan var ya. O da 14 seviye olması iyi bir avantaj. Neyse destesini öğrenmiş olduk. Bilmiyordum ben de hani evrimli kar topu ne bileyim cellat falan bir köstebek tarzı bir şey bekledim ama değilmiş. O da koç binicisi kullanıyormuş. O da farklı bir detay. Hadi bakalım. Bu da kar topu sıçıp duracak herhalde buraya. Da evrim döndürmek için yapıyor normal. Ben buraya yine <laughs> Valkür attığımda cellat atacaksın ama olmaz ki böyle. Neyse mini pekka atayım. Mini pekka atayım. Barbar orada bir duraksadı mı? Ben mi yanlış gördüm bilmiyorum ama atmış bulunduk artık. Bu bunu tutacak. Ulan nasıl bir deste bu babacım bu yani. Çok ilginç. Bu arada çarpma atsaydım sanırım o kuleye giderdi ama gerek yok. O yüzden çok uğraşmayacağım. Burayı da bir korumaya tutacağız ki bu gerizekalı hızlanıp vurmasın. Çekecektir zaten, belli bir şey var. Ben de şöyle savunacağım bu arkadaşı. Heh, sen onu al, sen de onu al. Çok güzel. Abi şu özelliği kullanmaz mısın artık? Bunu sıçıp durmaz mısın rica etsem? Tamam, feci geliyorum. Bunu korumaya tutacak ama arkadaşlar. Ben de o yüzden hızlı bir çarpma yetiştirmeye çalışacağım. Hiçbir işe yaramayacak. Senin ne iksirin varmış ya.
Vay anasını sayın seyirciler. Bunu salacağım. Ne yapayım? Salacağım. Main destemde de böyle olmasını hiç istemezdim. Gerçekten bu arada video çok uzun oldu. 15 dakika geçecek gibi duruyor ama beni çok görmeyeceksiniz, o yüzden bu videonun uzun olması bir sıkıntı yok. Bu vursun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Neyse bakalım. Arkadan bir koruma böldüm. Tamamdır. O da evrim cellat attı. O da sağdan bir saldırı hazırlanıyor. Sol herhalde anlamadım. Garanti gözüyle bakıyor herhalde. Neyse. Şöyle gidelim. Bu arada feci bir saldırı yapacağım buraya. İnşallah roketin falan bir şeyin yoktur. Korumanı da kullandın. Sen bence orayı verdin kanka. Ben sağa hiçbir şey atmayacağım. Evet, şanslı bir evrimli şey kullanımı oldu. Bir yıldırım da attı. Bir beni atmadı orada ve tuttu. Gerçekten tuttu. Baskıya devam, baskıya devam. O bırakamaz oradan. Yani bir yere salacaksın abi. Koruma yetiştirdin. Sıkıntı yok. Bu sefer sağdan salacaksın. Ya bunu tutarsan helal olsun, ne diyeyim yani abi. Ki tutmadı sanki. Abi. Adam feci oynadı ya beyler. Bir çarpma atayım, bir tane fazla vursun. Çok iyi. Tamamdır. Yani o kadar saldırdık, vurduğumuz hasar bu. Yani yapacak bir şey yok. Gerçekten adam feci oynadı orayı. Destesi de müsait zaten. Prens atmayacağım çünkü evrim boss haydut atacaktır, o yüzden prens atmayacağım. Ki zaten sağdan atı verdi bile. O prensi çok şey yapmasın diye buradan bunu attım. Evet, buradan da şunu bekliyorduk. Tesla artı buzruğu artı pek atacağız burada. Sağ aldık lan. Oha, hiç beklemiyordum. <laughs> İlginçti, sağ aldık. Gerçekten zorlu bir maç oldu. Buna tebrikler diyelim. Diyemedim. Adam gitti artık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Neyse. Sağlam bir maç oldu. Biraz da şansın yardımıyla kazandık. Şuradan hemen hızlıca ödüllerimizi açalım. Buradan yeni bir şey gelmiş. Bunu hemen hızlıca açalım. 2 yıldızdan 2 yıldız olarak kaldı. Leş gibi oldu. İksir toplayıcı verdi. Bunu açalım. Bu da 2 yıldızdan ne geldi? 30 tane şok birliği. Gerçekten boş kartlar veriyor. Bunu açalım. 1000 altın. Şuradan 6000 altın. Evet, gerçekten leş şeyler oldu. Taşımızı aldık. Bir yıldızdan 2 yıldız oldu. Ya ne bu şanssızlık. Hadi oğlum ya. Şöyle şunu da aldık. Bitti. Bunlar da kalanları şey. Gerçekten çok büyük bir şanssızlık. Buradan ne veriyor? Mini Pekka veriyor. Aldım mini Pekka'mı. Gayet iyi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ya dediğim gibi oynanışım çok fazla iyi değil ama sizi eğlendirmeye çalıştım elimden geldiğince. Kanalın kalite sorununa bir çözüm olmaya çalıştım. Çok fazla muhabbet edemedik çünkü hani tanışma aşaması gibi oldu bu biraz da. O yüzden biraz muhabbet sohbet edemedik. Ben normalde makara, hakara, kikiri severim yani. Sonraki muhabbetlerimize, işte yayınlarımızda, pardon videolarımızda da bunu yaparız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Allah'a emanetsiniz.